Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Her çeşit büyü, sihir, bağlılık iptali, nazar, evham, vesvese, aile geçimsizlikleri, cin ve hadim davetleri, cinli hasta tedavileri, kısmet açma, bereket için ruhi bunalım, sübyan, havale, nöbet ve problemleriniz için arayın, yardımcı olalım yani. Her türlü sihir büyü çözülür. Nazara bakılır. Evham, vesveseye bakılır. Aile geçimsizliklerine bakılır. Cin ve hadim davetlerine bakılır. Cinli hasta tedavilerine bakılır. Kısmet ve bereket, ruhi bunalım, sübyan, havale, nöbet ve problemleriniz için arayabilirsiniz arkadaşlar. Ben Medyum Hamza Hoca. Her çeşit büyü ve sihir çözülür. Bağlılık iptali yapılır. Nazar, evham, vesvese, aile geçimsizlikleri, cin ve hadim davetleri, cinli hasta tedavileri, kısmet, bereket ve ruhi bunalım, sübyan, havale ve nöbet gibi hastalıklara bakılır. Ben Medyum Hamza Hoca yani arkadaşlar. Her çeşit büyü ve sihir çözülür. Bağlılık iptal yapılır. Yani bağlanmış bir kişinin sihirleri iptal yapılır. Nazara bakılır. Cin ve evham, vesveseye bakılır. Aile geçimsizlikleri, cin ve hadim davetleri, cinli hasta tedavileri, kısmet, bereket ve ruhi bunalım, sübyan, havale, nöbet ve problemleriniz için ekrandaki telefon numaramı ararsanız yardımcı oluruz yani arkadaşlar. Her çeşit büyü ve sihir çözülür. Sihir ve bağlılık iptal yapılır. Nazara bakılır, nazar çözülür. Evham ve vesvese giderilir bakılarak. Aile geçimsizlikleri, aile huzuru için bakılır. Ve geçimsizlikleri gidermek için bakılır. Cin tedavileri edilir. Cinli hasta tedavileri edilir. Hadim davetleri, cinli hasta tedavileri yapılır. Kısmet, bereket ve ruhi bunalımı, sübyan, havale, nöbet gibi problemler olan şeylere bakılır arkadaşlar.
Ben Medyum Hamza Hoca.